Her türlü egzama, sedef, liken, liken planus için Hamamelis virginiana. Bu Virginia, Amerika Birleşik Devletleri'nin Virginia eyaletinde yetişen bir ağaç. Bu ağacın çiçeği çok güzel maşallah. Şerit gibi gördüğünüz gibi. Bu Hamamelis virginiana'nın yaprağı ve kabuğunun destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı. Cadı fındığı denir. Fındığı olur küçük küçük. Biz bundan Hamamelis virginiana krem ürettik. Cilt, sedef, yumuşatır, besler, her türlü cilt hastalığı. Ama şey yani böyle cilt hastalığının sebebi hep bağırsak kandidadan kaynaklandığı için nemlendirir, besleyicidir kremi. Ama kapsülü seti kullanmak lazım. Her türlü cilt hastalığının sebebi bağırsak florasının çökmesinden, kandidadan kaynaklanan. Alerjik hastalığı, cilt hastalığı, panik atak, depresyon, ölüm korkusu. Bu nedenle sadece krem yeterli değil. Krem sadece cilt kurumuşsa, beslenemiyorsa, pullanmışsa, kepeklenmişse vesaire vesaire besleyicidir. Sürersiniz. Çok güzel.